Mackolik ekranlarından herkese merhaba. Lider Galatasaray evinde konuk ettiği Trabzonspor'la 0-0 berabere kaldı. Okan Buruk da basın toplantısı düzenledi. Bakalım neler söylemiş.
Bunlara baktığımızda aslında çok ofansif olarak çok iyi oynamış gibi gözükebiliriz ama ofansif olarak çok iyi bir günümüzde değildik. Bence özellikle son paslar, vuruşlar, bitiricilik anlamında çok iyi işler yapmadık bugün. Bunları yapsaydık bence maçı rahat bir şekilde çözebilirdik. Ama rakibimizin de oyun içerisinde hep gole yakın ve eğer skor üretebilseler tabii ki onların da kazanmaya oynayan bir takım olduğunu söyleyebilirim. O yüzden iki tane aslında iyi takımın, ligin birincisi ve ikincisinin oynadığı bir maç. Belki hücumsal anlamda daha kaliteli geçebilirdi. Tabii ki top yine oyunda çok az kaldı. 48 dakika baktığımızda yani Şampiyonlar Ligi'ne gideceğiz. Orada 60 dakikaları görüyoruz. Burada 48 dakikaları görüyoruz. Burada hakemlerin de bence önemli bir şekilde oyunu durdurduklarını düşünüyorum. Bununla ilgili de çözüm üretmemiz gerekiyor. Konuşmalar, görüşmeler, Kulüpler Birliği'nde de belki MHK de bu şekilde görüşmeler yapıyor ama maalesef maça gelince hakemlerin oyunu durdurmak istemesi, oyunu çok fazla oynatmak istememesi, burada rakiplerin de vakit geçirmeye istediği yerde de rahat bir şekilde geçirebilmesi topun oyunda kalma süresini azaltıyor. Hakemin genel oyun yönetiminde ben herhangi bir iki takımın da belki tabii ki itiraz ettiği yerler oldu. Bu anlamda eleştiremeyiz ama belki topun oyunda kalma süresini uzatabilirdi. Uzatmalar çok kısaydı. Çok az oynandı uzatmalar. Hem ilk yarı hem ikinci yarı baktığımızda. Ben başta söylediğim gibi özellikle maçı çok ofansif bir şekilde üreterek, rakip alana bitirerek bitirdik ama maalesef golü bulamadık. O yüzden tabii ki beraberlik için üzgünüz ama dediğim gibi çok iyi bir takıma karşı oynadık ve ligin ikincisine karşı oynadık. Burada da bu maçı unutup bir sonraki Avrupa maçına hazırlanmamız gerekiyor. Bence maçı doğru bir şekilde hızlandırabilirdi ama çok hızlandırmak istemedi. Yani bunu seviyorlar bir kere. Yani o öyle bir niyetleri olmadığını net bir şekilde biliyoruz. Hakemlerin maçın yavaşlaması her zaman onların çok işine geliyor. Ondan daha çok mutlu oluyorlar. O yüzden yani deminki aslında eleştirim zamanla ilgili ama maçın içerisinde ben kötü bir maç yönettiğini düşünmüyorum. İki takım da tabii ki itirazları oldu, istekleri oldu. Hakemler için de zor bir dönemden geçiyorlar aslında baktığımızda. Bu anlamda hepsine destek olmamız gerekiyor. Ama Benim açımdan bakarsanız da dediğim gibi 48 dakika oynanan bir maçtan sonra Şampiyonlar Ligi maçına gideceğiz. Orada 60 dakika top oyunda kalacak ve burada Türk takımlarının zorlandığı yerler, yani bu sürelerden diğer sürelere gittiğinizde de onu da doğru bir şekilde oyunu o yavaşlıkta götürmeniz gerekebiliyor bazen. Bu da bizim zorlandığımız yer. Özellikle onun altını çizmek istedim. Yoksa hakemin yönetimiyle ilgili bir şey demek istemiyorum. Ben şöyle düşünüyorum tabii ki bir kere üzerinde büyük bir baskı var. Özellikle iç saha maçlarında o baskıyı daha net bir şekilde görüyoruz. Her oyuncunun üzerinde baskı var bir kere. Yani sadece Barış'ın üzerinde değil, sahaya çıkan her oyuncunun üzerinde büyük bir baskı var. Ama Barış özelinde belki bir önceki maçta da oyundan çıkarken, iki maç önce, bugün de oyundan çıkarken yani bir kısmın alkışladığı, bir kısmın tepki verdiği bu baskılar oyuncularımızın üzerinde olumlu bir etki yaratmıyor açıkçası. Olumsuz bir etki yaratıyor. Burada da bazen hata yapmak istememek, bazen deneyip son pası verememek. Yani burada oyuncuların zorlandığı yerler olabiliyor. O yüzden Barış da bunu yaşıyor bence şu anda ama Barış'ın belki atacağı bir gol, yapacağı bir asist, iç sahada özellikle oynayacağı iyi bir oyun. Tekrar Barış'ın sezon başındaki o daha rahat, daha özgüvenli oyununa geri getirecektir diye düşünüyorum. Oyun içerisinde iyi niyetli hem savunmayı hem hücumu doğru bir şekilde yapıyor. Ama belki üçüncü bölgede o rahatlığını biraz daha az görüyoruz ama bu da olacak. Barış'a güveniyorum. Bütün oyuncularıma güveniyorum ama Barış'a da gerçekten güveniyorum. Barış'a destek olmamız gerektiğini yine taraftarımız her zaman zaten oyuncularımızın yanında. Yine bu desteği onlara gösterdiğimizde bence yani o özgüvenle birlikte daha net bir şeyler ortaya çıkacak. Maç içerisinde de belki erken gol bulabilsek bu rahatlığı oyuncular üzerinde görebilirdik. Bunu da bugün başaramadık ama genel olarak oyuncuların isteklerinden, arzularından tabii ki bizim için zor bir maçtı. Kadro olarak daha eksik olduğumuz, belli bölgelerde eksik olduğumuz bir de maçtı. Ama çok fazla da ürettik. Demin baştan söylediğim gibi biraz da orada özgüvene ihtiyacımız vardı bence. Bu zor periyottan gerçekten çok güçlü bir şekilde güçlü oyunlar oynayarak sakatlıklarımız oldu ama aslında çok da fazla sakatlığımız olmadı. İki tane aslında sezon başına da bizde yaşamayan iki oyuncu da sakatlığımız oldu. Diğer oyuncular da bu sakatlığı yaşamadık.
Şunu söyleyeceğim tabii ki çok zorlu bir periyot. Belki kendi sahamızda oynasak da yine fizik gücü yüksek. Özellikle Göztepe, Bodo Glimt ve Liverpool maçları. Arada bir Başakşehir deplasmanı oynadık. Yani çok fazla maç oynadık açıkçası. Bir de Beşiktaş maçı var 10 kişi oynadığımız. Yani bütün maçlarda fiziksel olarak bence iyi işler çıkarttığımızı düşünüyorum. Bu anlamda bize gelen koşu mesafeleri tabii ki bizim ölçümlerimizde bunları net bir şekilde alıyoruz. Yani Bodo maçında da aynısı oldu aslında. Yani bize gelen koşu mesafesinde 120 kilometre koşmuşuz. Yayıncıda ve diğer yerde 110 kilometre gözüküyor. Yani bu kadar 10 kilometrelik rakiple farkın olması imkansız bir maçtı Bodo maçı. Yani bunu görsel olarak da izlediğinizde buna varabiliyorsunuz. O yüzden yani bu tür şeyler oluyor ama ben yani hem fiziksel olarak hem mental olarak iyi işler yaptığımızı, bu süreci doğru bir şekilde atlattığımızı, daha takım olduğumuzu, çünkü geç gelen transferler, sezona başlamak, oyuncuların birbirini tanıması, bu adaptasyon dönemi için aslında en tehlikeli haftalar bu haftalar. Burayı da çok bence hem ligde lider olarak devam ediyoruz. Avrupa'da da 6 puan toplamış bir takım olarak yolumuza devam ediyoruz. Dursun Hoca ile ilgili tabii atletik performans ekibimizde bizim yine 4 tane daha hocamız var. Dursun Hoca tabii 5 hocamız vardı. Dursun Hoca orada ayrılma kararı aldı. Kendi isteğiydi. Kendi nedenlerinden dolayı bir isteği oldu. Ondan sonra zaten dediğim gibi 4 tane daha ekibimiz var. Aynı şekilde yani milli takım arasında ayrıldı. O zamandan beri bu şekilde devam ediyoruz zaten. Herhangi bir takviye düşünmüyoruz ama bu tabii ki sezon bittikten sonra özellikle yine ekiple ilgili, ekibimle ilgili bu tür takviyeleri her zaman düşünebiliriz. Buna bir kere açık biriyim. Yani kapalı biri değilim. Ama şu anda yeterli sayıda bir ekibimiz var her departmanda ve her şey de bizim açımızdan iyi gidiyor. Fiziksel olarak da, mental olarak da, saha sonuçları olarak da, taktiksel olarak da her şey bizim için iyi gidiyor. O yüzden bu şekilde devam edeceğiz. Geldiğinden beri hep savunmayı iyi yaptı. Yani o savunma disiplini olan bir oyuncu. Geriye koşuları, yani savunma geçişlerini de bugün çok etkili yaptı. Çünkü bu hızı olan bir oyuncu ve bu önemseyen bir oyuncu o savunma geçişlerini. Tabii ki Almanya'dan gelmiş, Alman milli takımında oynamış, Bayern Münih'te oynamış bir oyuncu. Burada savunmayı nasıl yapabileceğini çok iyi biliyor.
Benim için önemli olan tabii ki hücum baskılarına da etkili bir şekilde gitmeye çalışıyor. Hem hücum baskılarını yapıyor hem savunma geçişleri, savunmada aldığı pozisyon, bu anlamda çok mutluyum. Bence bugün yani özellikle ikinci yarıda oyun içerisinde de hücumda da çok üretken işler yaptı. Takımın iyilerinden biriydi. Belki sonuç çıkmadı ama hücumda da takımın iyilerinden biriydi bugün. Beşiktaş maçı tabii ki Şampiyonlar Ligi sonrası belki bizim için 10 kişi kaldığımız, belki bugüne şöyle benzetebilirim. Maça başlangıcımız o maçta da çok iyi değildi. Bugünkü maça başlangıcımız da çok iyi değildi. Bunu benzetebilirim. Orada geriye düşmüştük. Devamında bir kırmızı kart sonrası 10 kişi kalmıştık ama çok önemli bir reaksiyon gösterdik. Çok da pozitif bir futbol ve hem pozisyona girdik, topa sahip olduk. Bence orada iyi bir şekilde bitirdiğimiz maçtı, kazanamadık. Bugün de maçın sonunu bu anlamda pozisyon anlamında çok üreterek bitirmeye çalıştık. Rakibimize de baskı kurduk. Tabii ki adaptasyon sorunu oluyor mu? Oluyor. Şampiyonlar Ligi sonrası tekrar lig maçına adapte olmak veya Şampiyonlar Ligi öncesi bir sonraki maçı düşünmek oyuncular üzerinde oluyor mu? Oluyor. Bazen bizim üzerimizde de bu oluyor ama bugün tabii ki ligin ikincisine karşı oynuyorduk. Konsantrasyonları, istekleri maç öncesi iyiydi ve maçı da bence olumlu bir şekilde bitirdiğimizi düşünüyorum. Tabii ki demin de söyledik, önemli eksiklerimiz vardı. Yani bazen aynı mevkilerde bazı oyuncuların olmaması, mesela hep ya Davinson vardır ya Singo vardır diye düşünürken ikisinin birden olmaması, burada Lemina'yı oraya çekmek zorunda kaldık. Lemina'nın orta sahadaki o direncinden, sertliğinden faydalanamamış olduk. Bu tür şeyler tabii ki Şampiyonlar Ligi öncesi ve sonrası gerçekten olabiliyor. Onun dışında fikstür tabii ki yani en rahat olduğumuz sene bu sene herhalde. Çünkü biz çekmedik. Fikstürü çekerken diğer takımlar çekti ve onlar belirledi fikstürü. Hiçbir fikstürün ben avantaj veya dezavantaj olduğunu düşünmüyorum. Bu oynamadan bunları yaşayamazsınız. Avantaj gibi gözüküp dezavantaj olur. Benim hatırladığım ilk senemde 22-23'te de özellikle ilk 10 hafta neredeyse 7 tane deplasmana gitmiştik. Yani çok gerçekten sert bir fikstürdü ama ikinci yarı bu fikstür avantajını kullanmıştık. O yüzden avantaj veya dezavantaj oynadığınız oyuna göre değişiyor. Seyahat etmemek tabii ki bazen önemli oluyor ama zaten burada da birçok İstanbul takımı var. Yani seyahat sayısı da geçmiş yıllara göre daha az. Bir yakında Kocaeli deplasmanına gideceğiz önümüzdeki hafta. Onun dışında bazen yani içeride oynadığımız maçlar, deplasman ama belki ikinci yarı bizim için zorlayacak yön Göztepe, Trabzon. İki tane çok sert deplasman oynayacağız arka arkaya. İkinci yarıda bu bizim için bir dezavantaj olacak.
Teşekkür ediyoruz. Herkese iyi akşamlar.
Okan Buruk'un maç sonu açıklamaları bu şekildeydi. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.